Karındeşen Jack, 1888 yılında Londra'daki Whitechapel semti ve çevresindeki çoğunlukla fakir bölgelerde faal olduğuna inanılan, kimliği tespit edilememiş bir katile verilen en genel isimdir. Karındeşen Jack ismi, katil olduğunu iddia eden bir kişi tarafından yollanıp medya tarafından yayılmış bir mektuptan ortaya çıkmıştır. Bu mektubun çoğunlukla bir kandırmacı olduğuna inanılmış ve gazeteciler tarafından hikayeye olan ilgiyi güçlendirerek gazetelerin tirajını artırmak amacıyla yazılmış olabileceği düşünülmüştür. Katil, cinayet dosyaları ve o döneme ait gazete kaynaklarında Whitechapel katili ve deri önlük olarak anılmıştır. Karındeşen Jack'e atfedilen saldırılar tipik olarak Londra'nın doğu yakasında yaşayıp orada çalışan ve karınları parçalanmadan önce boğazları kesilerek öldürülen hayat kadınlarını hedef almıştır. En az 3 kurbanın iç organlarının alınmış olması katilin bazı cerrahi ve anatomik bilgiye sahip olduğu fikrini oluşturmuştur. Cinayetlerle ilgili dedikodular 1888 yılının Eylül ve Ekim ayında güçlenmiş, Scotland Yard ve çeşitli medya organları katil olduğunu iddia eden kişi veya kişilerce gönderilen mektuplar almıştır. Cehennemden mektubu kurbanlardan birinden alındığı düşünülen muhafaza edilmiş yarım bir böbrek ile birlikte Whitechapel Tetkik Komitesi lideri George Lusk tarafından teslim alınmıştır. Cinayetlerin olağan dışı vahşi tabiatı ve medyanın olaylara yaklaşımı sebebiyle halk gittikçe Karındeşen Jack olarak bilinen tek bir katilin olduğuna inanmıştır. Geniş çaplı gazete yayınları Karındeşen'in uzun süreli ve yaygın uluslararası kötü ürünün yerleşmesini ve efsanenin iyice pekişmesini sağlamıştır. 1891 yılına kadar Whitechapel'da seri halinde gerçekleşen 11 vahşi cinayetin polis soruşturması 1888'de gerçekleşen bütün cinayetlere kesin olarak bağlanamamış, sıralı 5 olarak bilinen Mary Ann Nichols, Annie Chapman, Elizabeth Stride, Catherine Eddowes ve Mary Jane Kelly isimli 31 Ağustos ve 9 Kasım arasında öldürülmüş 5 kurban en muhtemel olarak birbirine bağlanmıştır. Cinayetler hiçbir zaman çözülememiş ve bu cinayetlerin çevresinde oluşmuş efsaneler gerçek tarihi araştırma, folklor, sahte tarihin bir kombinasyonuna dönüşmüştür. Karındeşen dosyasının analizi ve çalışmalarını tamamlamak için riperoloji terimi ortaya çıkarılmıştır. Şu anda Karındeşen'in kimliği konusunda binlerce teori vardır ve cinayetler birçok hayali yapıta ilham vermiştir. Günümüze kadar ulaşmış tek fiziki kanıt kurbanlardan birine ait olduğu iddia edilen şaldır. Karındeşen Jack'in yöntemleri vahşiceydi. Kurbanlarını önce boğazlayarak etkisiz hale getiriyor, daha sonra da boğazını kulaklarına kadar kesiyordu. Ufak tefek değişikliklerle beraber kurbanların tamamına yakınının karnı ve cinsel organları deşilmiş, Bazı organları çalınmış, bazen de burun ve veya kulakları kesilmişti. Jack kurbanlarını dizleri karınlarına çekilmiş ve bacakları açık bir şekilde düzenleyerek terk ediyordu. Cinayetlerin işlendiği dönemde Londra'nın doğu yakasında yaşayan kadınlara karşı büyük oranda gerçekleştirilen saldırılar kaç kurbanın aynı kişi tarafından işlendiği konusunda belirsizliğe yol açmıştır. Bu cinayetlerin tek bir kişi tarafından işlenip işlenmediği düşüncesi genel bir kabul ermiş olmaktan uzak olsa da sıralı 5 adı verilen 5 kurban genel olarak Karındeşen Jack'in kurbanı olarak kabul edilmiştir. Çoğu uzman boğazın kesilmesi, karın ve cinsel organların parçalanması, iç organların alınması ve yüzde yapılan tahribatın Karındeşen Jack'in cinayetlerini uygulama şekli olduğunu kabul etmişlerdir. İlk iki Whitechapel cinayeti olan Emma Elizabeth Smith ve Martha Tabram'ın öldürülmeleri sıralı 5 içinde yer almamışlardır. Emma Elizabeth Smith 3 Nisan 1888 tarihinde Whitechapel'daki Osborne sokakta soyulup cinsel saldırıya uğramış, küt bir nesne cinsel organına sokulmuş ve karın zarı yırtılmıştır. Bu saldırı sonucu karın zarı iltihabı sebebiyle ertesi gün Londra hastanesinde ölmüştür. Smith ölmeden önce kendisine 2 ya da 3 kişinin saldırdığını ve bunlardan birinin yeni yetme çağında biri olduğunu söylemiştir. Bu saldırı basında Karındeşen Jack ile alakalı olarak gösterilse de çoğu yazar bu saldırının bir sokak çetesinin işi olduğunu kabul etmiştir. Martha Tabram ise 7 Ağustos 1888 tarihinde 39 yerinden bıçaklanarak öldürülmüştür. Cinayetin şiddeti, cinayet için herhangi bir motivasyonun olmaması ve Whitechapel'da işlenmesi sebebiyle polis bu cinayetin bir Karındeşen Jack vakası olduğunu düşünmüştür. Martha Tabram'ın boğazı ve karnının kesilmesi yerine bıçaklanarak öldürülmesi sebebiyle bugün çoğu uzman onun bir Karındeşen Jack kurbanı olmadığını kabul eder. Karındeşen Jack'in kimliğine dair onlarca iddia ortaya atılmıştır. Ancak hiçbiri kanıtlanamamıştır. Bu şüpheli listesi birçok önemli ve soylu kişiyi de içermektedir. Katil olduğunu iddia eden kişinin merkezi haber ajansına gönderdiği mektubu inceleyen uzmanlar, mektubun yazarının alt tabakadan eğitimsiz biri olduğu sonucuna varmışlardır. İç organların çıkarılması nedeniyle katilin cerrah ya da kasap olabileceği iddiaları ortaya atılmıştır. Katili görmüş olan bir adam polise şapkalı ve uzun bir palto giyen bir adamdan şüphelendiğini söylemiştir. Katilin kurbanlarının yanına yaklaştığında onların dikkatini çekmediği için o zaman yaşayan insanlar gibi giyindiği ve hareket ettiği düşünülmektedir. İngiliz DNA araştırmacısı Dr. Yari Luhelya'nın Catherine Eddowes'un kanlı şalı üzerinde yaptığı inceleme sonrasında vardığı sonuç, katilin Polonya kökenli akıl hastası berber Aaron Kosminski olduğu yolundadır. Yari'nin Mail on Sunday gazetesine yaptığı açıklamada vardığım sonuçta şüpheye yer yok şeklinde açıklaması olmuştur. 21. yüzyılın modern profil uzmanlığına göre katil zanlısı olabilme ihtimali en yüksek aday Yahudi tüccar Levi'dir. Levi cinayetlerin işlendiği bölgede kasaplık yapmaktadır. İlk cinayet bir hastane önünde işlenmiştir. Hastane frengi hastalarını tedavi amaçlı bulunmaktadır. Levi tedavi amaçlı gittiği hastaneden düş kırıklığı ile çıktı ve o anki nefret ile cinayeti işlemiş olabilirdi. Levi son cinayetten 2 yıl sonra ölmüştür. Ölüm raporunda frengi yazıyordur.
O dönem soruşturmalarında listede olup ilgisiz davranılarak sorgulanmamıştır. Karısı işlerinin kötü gittiğini ve hayaller gördüğünü söylemiştir. Birinci cinayet Mary Ann Nichols, frengi olabileceğini göstermektedir. Üçüncü cinayet Elizabeth Stride, Yahudi toplantısının önünde işlenmiş bir cinayettir ve cinayetten sonra Yahudi destekçisi bir yazı bulunmuştur. Yazının yanında Stride'ın kanlı önlüğü vardır. Seri katiller kendi bölgelerinin çevresinde cinayetler işlerler. Levi'nin kasap dükkanı gibi. Bu 5 cinayet geceleyin hafta sonunda ya da hafta sonuna yakın zamanlarda gerçekleşmiştir. Cinayetlerin işleniş şekli aşamalı olarak şiddetini arttırmıştır. Kurbanlardan sadece Elizabeth Stride katilin işini yarım bırakmak zorunda kalması sebebiyle sadece boğazı kesilmiş bir şekilde bırakılmıştır. Nichols'un hiçbir organı alınmamışken Chapman'ın rahmi alınmış. Eddowes'un böbreği ve rahminin alınmasının yanı sıra yüzü parçalanmış. Kelly ise tanınamayacak şekilde yüzü parçalanmış ve iç organları dışarı çıkarılmış olmasına rağmen sadece kalbi eksik olarak bulunmuştur. Tarihsel olarak 5 kurbanın aynı kişi tarafından öldürüldüğü inancı bu 5 kişiyi birbirine bağlayıp diğer kişileri ihtimal dışı bırakan o dönemde yazılmış dokümanlardan kaynaklanmaktadır. 1894 yılında Metropolitan Polis Servisi'nin yardımcı emniyet müdürü ve Criminal Investigation Department'ın başı Sir Melville Macnaghten raporunda Whitechapel katili sadece 5 cinayet işlemiştir şeklinde yazmıştır. 10 Kasım 1988 yılında polis doktoru Thomas Bond tarafından Londra Criminal Investigation Department'ın başı Robert Anderson'a yazılan mektupta da sıralı 5 olarak adlandırılan 5 kurban birbirleriyle ilişkilendirilmiştir. Bazı araştırmacılar bazı cinayetlerin şüphesiz tek bir kişi tarafından işlendiğini ancak sayısı bilinmeyen daha fazla sayıda katilin bağımsız bir şekilde diğer cinayetleri işlediklerini farz etmişlerdir. Stewart Evans ve Donald Rumbelow isimli yazarla sıralı 5'i bir karın deşen söylencesi olarak düşünmüş, Nichols, Chapman ve Eddowes'un kesin olarak aynı katilin işi olduğunu ancak Stride ve Kelly için aynı durumun daha az ihtimal dahilinde olduğunu söylemişlerdir. Diğer taraftan başkaları Tabram ve Kelly arasında işlenen 6 cinayetin aynı katilin işi olduğunu iddia etmişlerdir. Patolog George Baxter Phillips'in asistanı Dr. Percy Clark sadece 3 cinayeti birbiriyle ilişkilendirmiş ve diğer cinayetlerin suçları taklit etmeye meyilli düşük zekalı kişi ya da kişiler tarafından işlediğini söylemiştir. Macnaghten cinayetlerden bir yıl sonrası kadar polis güçlerine katılmamıştı ve muhtemel şüpheliler hakkındaki bildirisi olaylarla ilgili ciddi hatalar içeriyordu. Franz Colles'ın cesedi 13 Şubat 1891'de Whitechapel'da Swallow Gardens'ta keşfedildi. Kelly'nin cinayeti Karındeşen Jack'in işlediği son cinayet olarak düşünülmüş ve katilin ölümü, göç etmesi veya başka bir nedenden hapse atılması ya da bir kuruma kapatılması nedeniyle cinayetlerin sona erdiği tahmin edilmiştir. Aslında Whitechapel cinayetlerinin dosyası sıralı 5 sonrası işlenmiş, diğer 4 cinayetin ayrıntılarını da içermektedir.
Bu kişiler Rose Mylett, Alice Mackenzie, Pinchin sokağında bulunmuş kimliği belirsiz bir kadın bedeni ve Franz Coles isimleriyle bilinmektedirler. Mylett 20 Aralık 1988 tarihinde boğulmuş olarak bulunmuştur. Herhangi bir mücadele izi olmaması nedeniyle polis Mylett'in sarhoşken kendisini kazara astığına veya intihar ettiğine inanmıştır. Yine de resmi soruşturma ekibi ölümün cinayet olduğuna karar vermiştir. Mackenzie 17 Temmuz 1889 tarihinde sol şah damarı kesilmiş ve vücudunda çeşitli kesikler ve morluklarla Castle Alley, Whitechapel adresinde ölü olarak bulunmuştur. Patolog Thomas Bond bunun bir Karındeşen Jack cinayeti olduğuna inansa da daha önceki Karındeşen Jack kurbanlarını incelemiş olan George Barker Phillips bu fikre katılmamıştır. Sonraki yazarlarda kendisi üzerinde oluşulabilecek şüpheye saptırmak için Karındeşen Jack'in cinayet şeklini kopya eden bir kişi olduğuna inananlar ve bu cinayetleri karın deşene atfeden kişiler olarak ikiye bölünmüştür. 10 Eylül 1889 tarihinde Whitechapel'daki Pinchin sokağında kafasız ve bacaksız bir kadın bedeni bulunmuştur. Bu cinayetin başka bir yerde işlendiği ve vücut parçalarının buraya atıldığı farz edilmiştir. Coles, 13 Şubat 1891 tarihinde Swallow Gardens, Whitechapel adresinde boğazı kesilmiş ancak bedeni parçalanmamış bir şekilde bulunmuştur. Daha önce onunla görülmüş James Thomas Sadler isimli bir adam tutuklanıp cinayetle suçlanıp kısa bir süre karın deşen olarak düşünülmüştür. Ancak 3 Mart 1891'de delil yetersizliğinden serbest bırakılmıştır. 11 Whitechapel cinayetine ek olarak yorumcular tarafından başka cinayetlerde karın deşen Jack'e atfedilmiştir. Fairy Fay olarak bilinen saldırı vakasının gerçek ya da karın deşen söylencesinin bir parçası olarak uydurulmuş olduğu bilinememiştir. Fairy Fay sözde 6 Aralık 1887 tarihinde karnına kazık saplanmış olarak bulunduğu söylenen kurbana verilmiş takma isimdir. Ancak ne 1887 yılının Noel zamanı ne de Whitechapel'da böyle bir cinayet rapor edilmemiştir. Fairy Fay vakası görünüşe göre karnının içine bir sopa ya da küt bir obje sokulmuş olan Emma Elizabeth Smith cinayetinin yanıltıcı bir basın haberi sonucu oluşmuştur. Çoğu yazar Fairy Fay'in hiçbir zaman var olmadığını kabul eder. Annie Milward isimli bir kadın 25 Şubat 1888'de Whitechapel Düşkünler Evi Hastanesi'ne bacaklarında ve karnının alt kısmında çeşitli bıçak yaralarıyla kaldırılmıştır. Milward taburcu edilmiş ancak görünüşe göre 31 Mart 1888 yılında doğal sebeplerden 38 yaşında ölmüştür. Bu vaka karın deşenin ilk kurbanı olarak varsayılmış ancak kesin olarak ona bağlanamamıştır. İlk kurbanlardan biri olduğu farz edilen Ada Wilson isimli bir başka kadın 18 Mart 1888 tarihinde boğazından iki bıçak yarası almış ancak kurtulamamıştır. Martha Tabram'ın daha önce kaldığı yerde kalan Annie Farmer isimli başka bir kadının 21 Kasım 1888 tarihinde saldırıya uğradığı rapor edilmiş Fakat boğazındaki yaraların yüzeysel olması sebebiyle muhtemelen bu yaraları kendisi açmıştır. 2 Ekim 1888 tarihinde Metropolitan Polis Merkezi'nin bodrumunda başsız bir kadın bedeni bulunmuştur. Bu vaka Whitehall gizemi olarak adlandırılmıştır. Daha önce de Pimlico'nun yanındaki Thames Nehri'nde bir kol bulunmuş, sonradan da bacaklardan biri bedenin yakınına gömülmüş olarak bulunmuştur. Diğer uzuvlar ve kafa ise hiçbir zaman bulunup cesedin kimliği tespit edilememiştir. Bacaklarda kafanın kesilmesi ve kolların olduğu gibi bırakılması nedeniyle bu vaka Pinchin sokağındaki parçalama şekliyle benzerlikler gösteriyordu. Whitehall gizemi ve Pinchin sokağı vakası Thames gizemleri olarak adlandırılan ve Torso Katili isimli tek bir katil tarafından işlenen bir dizi cinayet serisinin ilk parçası olabilirdi. Karın deşen ile torso katilinin aynı kişi olup olmadığı tartışmalıdır. Torso katilinin cinayetlerini uygulama şekli karın deşenden de farklıydı ve polis bu ikisi arasındaki herhangi bir bağlantıyı yok saymıştır. Beden parçaları Thames Nehri'nde bulunan ve hayat kadınlığı yaptığı bilinen Elizabeth Jackson isimli başka bir kurban da torso katilinin bir diğer kurbanı olarak farz edilmiştir. John Gill isimli 7 yaşında bir oğlanın parçalanmış cesedi 29 Aralık 1888 tarihinde Manningham, Bradford'da bulunmuştur. Gill, bacakları kesilmiş, karnı deşilmiş, bağırsakları ve kalbi dışarı çıkarılmış ve bir kulağı kesilmiş olarak bulunmuştur. Mary Kelly cinayetiyle benzerliklerinden dolayı bu cinayet basın tarafından karın deşen Jack'e mal edilmiştir. Çocuğun işvereni sütçü William Barrett ikinci dereceden kanıtlarla iki kez tutuklanmış ancak daha sonra serbest bırakılmıştır. Çocuğun katili hiç bulunamamıştır. Shakespeare'in sonelerinden alıntılar yaptığı için takma ismi Shakespeare olan Carrie Brown isimli bir kadın 24 Nisan 1891 tarihinde kendi elbisesiyle boğulmuş ve bir bıçakla parçalanmış olarak New York'ta bulunmuştur. Bedeni kasık bölgesinde derin bir yırtık ve bacaklarında ve sırtında yüzeysel kesikleriyle bulunmuş ve hiçbir organın alınmadığı tespit edilmiştir. Ancak yumurtalıklarından biri yatağın üzerinde bulunmuş, ya bilerek ya da kazara vücudundan çıkarıldığı farz edilmiştir. Bu cinayet başlarda Whitechapel cinayetleriyle ilişkilendirilmiş ancak Metropolitan Polisi tarafından bu ihtimal sonradan elenmiştir. Karın deşen Jack'in kimliği hakkında spekülasyon. Puck dergisinin karikatürcü Tom Merry tarafından çizilmiş kapağı. Eylül 1889. Cinayetlerin çoğunlukla hafta sonlarına yakın ya da resmi tatil günlerinde ve birkaç sokakta gerçekleşmesi çoğu kişiye karın deşenin düzenli bir işe sahip ve o bölgede yaşayan bir kişi olduğunu düşündürmüştür. Diğerleri ise katilin üst sınıftan iyi eğitim görmüş, zengin kişilerin yaşadığı yerlerden çok Whitechapel'da dolaşan muhtemelen bir doktor ya da aristokratik bir kişi olduğunu düşünmüşlerdir. Bu tip teoriler hekimlere karşı duyulan korku, modern bilime karşı olan güvensizlik ve fakirlerin zenginler tarafından sömürülmesi gibi o dönemde oluşmuş kültürel algılamalardan kaynaklanmıştır. O döneme ait dokümanlar tarafından aslında uzaktan bağlantılı olarak vakayla ilişkilendirilmiş herhangi bir kişi ve polis araştırmasında Hiçbir zaman şüpheli olarak düşünülmemiş birçok ünlü kişi cinayetlerden yıllar sonra şüpheli olarak öne sürülmüştür. O dönemde yaşayan herkesin ölmüş olması modern yazarların hiçbir tarihi kanıta ihtiyaç duymaksızın herhangi birini suçlamalarına olanak sağlamıştır. Sir Melville Macnaghten'in 1894 tarihli bildirisinde 3 kişi olmak üzere o döneme ait polis raporlarında birçok şüphelinin ismi geçmiş fakat bu kişilere ait olan kanıtlar en iyi ihtimalle ikinci dereceden kanıtlar olmuştur. Karındeşen Jack'in kim olduğu ve ne iş yaptığı konusunda çok fazla teori olmasına rağmen uzmanlar onların hiçbirini kabul etmemektedirler. Şüpheli olarak gösterilen kişilerin sayısı 1000'in üzerindedir. İhmalin intikamı. Karındeşen Jack, Punch dergisindeki 1888 tarihli bir karikatürde Whitechapel'da dolaşan bir gölge ve sosyal ihmalin cisimlenmiş hali olarak resmedilmiş. Cinayetlerin işleniş şekli ve kurbanlar dikkatleri doğu yakasındaki kötü yaşam koşullarına çekmiş, halkın aşırı kalabalık ve sağlıksız gecekondulara karşı fikirlerini canlandırmıştır. Cinayetlerden 20 yıl sonra en kötü gecekondular yıkılıp temizlenmiş, o dönemden sokaklar ve bazı binalar bugüne kadar ulaşabilmiş ve cinayet yerlerine düzenlenen turistik turlar Karındeşen efsanesini desteklemeye hala devam etmektedir. Komersiyel sokaktaki kurbanlardan en az biri tarafından sıklıkla ziyaret edildiği söylenen The Ten Bells isimli birahane yıllardan beri turist akınına uğramaktadır. 2015 yılında Doğu Londra'da Jack the Ripper Müzesi açılmıştır. Jack sanki bir hayalet ya da canavar gibi betimlenmiştir. 1920 ve 30'lu yıllarda Jack filmlerde sıradan bir adam gibi giyinen, hiçbir şeyden şüphelenmeyen kurbanlarını avlayan bir adam olarak resmedilmiş, çeşitli ışık ve gölge oyunlarıyla yaratılan karanlık atmosferde şeytani bir figür olarak betimlenmiştir. 1960'lı yıllarda ise yağmacı aristokrasinin bir sembolü haline dönüşmüş ve sıklıkla silindir şapkalı ve temiz giyimli centilmen bir adam olarak resmedilmiştir. Karındeşen'in üst tabaka sömürünün bir göstergesi olmasıyla birlikte gücü elinde tutan seçkinler grubu bir bütün olarak düşman olarak görmüştür. Karındeşen imajı Drakula'nın pelerini ve Victor Frankenstein'ın insan organlarını çalması gibi korku hikayelerinden ödünç alınan çeşitli unsurlarla birleşmiştir. Katile ne olduğu bilinmemektedir. Cinayetleri artık onun işlemediği düşünülse de Jack'in tarzına yakın olduğu düşünülen birçok cinayet vardır. Ancak bunlar kopya cinayetler olarak yerini almıştır. Katil bulunamadı ve bir efsane oldu. Duvarlarda saklanan ve günümüze kadar uzanan bir efsane oldu. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.